Merhaba arkadaşlar. Sahur vloga hoş geldiniz. Burada yumurtam pişiyor. Reçel de burada. Mia da burada uyuyor. Mia. <laughs> Gel içelim. Ne yapıyorsun aşkım? Sen de mi yiyeceksin yumurta? Reçel yumurta çok seviyor arkadaşlar. Gel. Ben de burayı hazırladım. Biraz bir şeyler yiyeceğim. Yarın oruç tutacağım için yumurta yiyorum arkadaşlar. Yumurta çünkü biliyorsunuz ki tok tutuyor. Oruç tutuyorsanız arkadaşlar sahurda yumurta yemenizi öneririm. Gerçekten yumurta çok tok tutuyor. Ya da burada arkadaşlar.